Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Biliyorum 2 haftadır video atamadım. Mevsim geçişlerinden dolayı hem rahatsızdım hem de iş hayatım yine biraz yoğun geçtiği için pek vakit bulamıyordum. Haliyle gelen giden de oluyor, misafir vesaire derken sizlere video çekemedim. Biliyorsunuz bahar geldi artık. Bahçe işleri vesaire onlarla uğraştım. İşte bahçemizde asma ağaçları vardı. Onlara çardak yapımı vesaire derken işte izin günlerimi öyle yorgun geçirdiğim için sizlere video çekemedim. Dedim hava nasıl olsa geç kararıyor artık. Gündüz vaktiyken sizleri videosuz bırakmayayım diye bu videoyu çekmek istedim. Dediğim gibi havalar artık ısınıyor. Sukulentlerimizin sulamaları değişebilir duruma göre tabii ki. Ben mesela bunları her yaz, yani yaz aylarında daha doğrusu, bahar aylarında da olabilir. Yani anladınız siz zaten. Haftada bir gün genelde suluyorum. Çünkü bir hafta içinde tamamen toprağın kuruduğuna emin oluyorum. O yüzden ona göre sulama yapıyorum. Her zaman videolarımda bahsettiğim gibi saksı boyutuna göre sulama yapıyorum. Mesela şöyle örnek göstereyim. Porselen saksıya bir su bardağı, diğer küçük saksılara ise bunlar 10,5'luk saksı civarında. Onlara da bir çay bardağı şeklinde veriyorum. Yıllardır da bu düzende gidiyorum. Herhangi bir sorun da yaşamadım. Tabii böyle ufak türler oluyor mesela. Belçika'dan Nilüfer abla getirmişti bunları da. Bunlarda şöyle bir durum oluyor. Bir anda vitaminsiz bir topraktan vitaminli toprağa geçtiklerinde bir tepki verebiliyorlar. O an şaşırıyor hemen bitki. Direkt çürüyebiliyor. Mesela şu türden bir tanesi hemen çürüdü. Aslında kök yapısı falan sağlamdı ama ortasından pişmiş gibi bir hal aldı. Şurada bir orbiculatam var. O çürüyen saksıya da bunu oturtturdum. Herhangi bir köklenme yapmadı hala ama ufak ufak şöyle kökler geliyor. Minik minik. Hiçbir şey yapmadım dediğim gibi şöyle toprağın üstüne bırakıyorum. Yani kendiliğinden kökleniyor zaten. Burada eski türlerim var. Çok eski. 2-3 yıllık bitkiler var şöyle. Şu sıra. Mesela şu belki 4 sene olmuş olabilir. Şu da yine 2 sene oldu. Şu da yine 3-4 seneye ulaştı. Şu 2,5-3 senelik bir ağacım.
Şurada yine bir türüm var. Hatırlarsanız kışın dondu bu. Altları çok kötüydü. Bakın ortadan ne güzel şu yaprakları verdi. Şurası, şunlar, şu iki yaprak hariç ben bu alttan kötü olan yaprakları şöyle kötülüyor. Bunları iyicene kötüledikleri zaman alıyorum. Şurada yine bir leş kaktüsüm var. Hala çiçeğini göremedik. Bakalım daha büyüyor. Burada yine Green Pacific'im var. Bunun toprağını hala değiştiremedim ama baktım ki büyüyor. Dedim toprağın demek ki vitamini var ki bu kadar büyüdü. Biraz daha geç değiştireceğim toprağını. Burada yine Mustafa'nın bana hediye ettiği Crassula variegata var. Bu da kışın dondan etkilenmişti. Toparlamaya çalışıyoruz. Burada benim siyonum var. Bu siyonu ben Meltem Hanım'dan almıştım. Sukulent Aşk mı öyle bir şeydi. Instagram'dan. Teyzeme de hatta bunun bir dalından verdim. Teyzemdeki bunu geçti. O biraz daha böyle ışığı azalan bir yere koyduğu için daha böyle geniş bir büyüme gerçekleştirdi. Teyzem evdeyse onun da bakarım. Bugün size çekmeye çalışırım inşallah. Hava kararmadan gelirse onu da çekeriz. Burada yine bir türüm var, bakın. Ne kadar güzel kıpkırmızı bir türdü. Şunun rengine bakın. Bildiğiniz sarardı, yeşerdi. Şu da aynı şekilde. Bakın şu da pembe bir türdü. Yavaş yavaş gidiyor. Şurada yine Bluebird'üm var. Burada Crispit'im var. Bu da ilk aldığımda şöyle çok cansızdı. Bakın ortası artık sertleşti ilk defa. Güzel olmaya başladı bende. Şu da yine çok eski sukulentlerinden. Bunları da Astrokaktüs'ten almıştım. Şunlar Ayfer'in çiçeklerinden bakın. Kesmiştim dediğim gibi. Bunlar da toparlıyorlar. Şurada yine bir Orbiculatam var. Şöyle. Bunun yanına da o az önce gösterdiğim türü aldım. Bakın ne kadar etlice şöyle. Tam böyle yemelik yani o derece. Onun yanına da beraber büyüsünler diye ayrı bir tür aldım ama o daha pembemsi bir dokuya sahip gibi. Onu belki ayrı dikebilirim. Duruma göre de yine bu şekilde hep birlikte toplu da dikebilirim. Burada benim kendi türüm var. Bakın şu üç dal benim ilk aldığım Orbiculata. Şu iki dalı da daha sonradan dolu dursun diye almıştım Astrokaktüs'ten. Böyle yaptım onu da. Şurada bir dubleyen var. Bakın bu benim sevdiğim bir tür. Odunsu gövdeli. Buna bir porselen saksı yakışır. Zamanla porselen saksıya şey yapacağım. Bakın hala dikilecek bekliyor. Hiç elim değmedi inanın yani böyle. Şöyle göstereyim. Dibine su koyuyorum. Bu dibindeki sudan besleniyor yani.
Bu da bu şekilde. Hatta şuradan yavruyu kırdık mı? Kırmadık. Biraz zedeledik. Şöyle dursun. Burada yine bu türüm var. Bu türüm de güzel bir tür. Fena değil. Altlardan kızarıyor. Bebekleri var. Biraz daha böyle yer imkanı sağlayabilirsem, o serayı yapabilirsem bahçeye bu yavruları ayırıp üreteceğim. Burada Markus'um var. Bunu da Succulent Daylight hesabından almıştım Instagram'dan. Bu arada Succulent Daylight Demet Hanım'ın Instagram hesabı askıya alınmış. O yüzden Instagram hesabında şu an yine kendi özel hesabını kullanıyor. Succulent Daylight iki tane T var sonunda. Demet Emre diye onu kullanıyor. Oradan da destek olursanız satışlarını oradan da yapıyor. Oradan alabilirsiniz. Şurada güzel bir variegata türüm var. Bunlar son aldıklarım. Şöyle bir kök istemiştim damladan, iptal olursa alırım diye. Onlar. Şunlar yine kırmızı olan türler şöyle. Şu bana doğum günü hediyem damladan. Şunlar renklenen türler. Bunları ben gördükçe hemen aldım. Şu tür de çok güzel bir tür. Bir şey pudi diye bir şey ama ne pudi bilmiyorum. Şurada yine Rolly Variegata var. Bundan daha önce almıştım, öldü. Merak ettim, yine aldım. Bulunsun bakalım. Şu tür de çok güzel bir tür bu arada. Burada yine ebonilerim var. Bunlar Nilüfer ablamın bana Belçika'dan getirdiği türler. Belçika'dan buraya getirdiği türler. Normalde Portekiz'den aldı bunları. Şurada yine Luellam var. Şu isimleri pek bilmiyorum ama şurada bir Agavadi türü var. 3 tane bunlar. Bunlar bakın kök saldı, çok güzel. Aslında bu da kök saldı ama biraz daha nazlı oldu. Şuradaki tür tam gelişmedi. Şurada yine bende olan bir tür var. Şu tür de çok güzel. Romeo tarzı bir türe benziyor. Şurada yine su terapisi yaptığım agavadisim var. Bu yine yaz geldiği için mi bilmiyorum. Aynı şeyi veriyor bana. Şurada yine bir türüm var. Bunlar da yine salmon diye geçiyor. Bunlar Nilüfer ablamın. Bunların saksısını değiştirdim, büyüttüm. Bu kısmı aldım. Arkada çünkü yanarlar diye. Bunları da ön balkona aldım. Bu arada burası ön balkon arkadaşlar. Dediğim gibi bu cam filtreli olduğu için burada daha güzel yazı atlatıyoruz. O yüzden buraya aldım. Şurada da güzel bir örtüm var. Örtümü buraya serdim. Kaktüslü. Bu arada kaktüslerimi satmıştım, hatırlarsınız. Şu an bütün Instagram sayfalarında kaktüs videoları dönüyor. Özellikle çiçek açmış halleri. Lütfen beni engelleyerekten paylaşın arkadaşlar çiçek açmış kaktüslerinizi. Şu an <laughs> pişman oluyor gibiyim ama yapacak bir şey yok. Yerim yok çünkü. O yüzden çok fazla böyle çiçek paylaşmayın, kaktüs çiçeği.
Ya da yazın Mesut görmesin vesaire diye kızıyorum. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Yani evin içinde kaktüse bakamıyorum. Aslında çok güzel, kaktüs için tam ideal bir ortam burası benim. Şu cam önleri falan çok güzel güneş alıyor. Ama işte dediğim gibi kaktüs biraz sıkıntı. Şurada da severek ve aşkla aldığım bir tür var. Şurada da yine güzel bir tür var. Bakın bu normalde şöyle kırmızılaşan bir tür. Şunun gibi hatta bakın. Şu tarz bir tür. Ama şu an hem büyüme aşamasında hem de toprağa geçtiği için, yani konumu değiştiği için ve yaz geldiği için renkleri yeşermeye başladı. Bakın. Bu biraz daha serin yerdeydi. Bunda herhangi bir renk kaybı fazla olmadı ama şunda da aynı şekilde. Şu benim anteresi görüyor musunuz? Kıpkırmızı oluyordu kışın. Bu arkadaş iyice yeşerdi. Burada da hemen şöyle fincanlarla olan türlerim var. Şu türüm geçen sene aşağı düşmüştü fırtınada, arka balkonda. Küçük saksıda olduğu için savurmuş. Şurada minyatür bir türüm var. Bunu bana Astro Kaktüs'ten Raziye Hanım hediye etmişti. Bakın şurada bir kristat olma muhabbeti var. Küçücük. Boyuna bakmadan kristat olmuş. Burada yine işte çaresizlikten hep bir araya diktiğim türler var. Nilüfer ablanın türleri var mesela. Saksım olmadığı için. Dedim en azından orada kök yapsın. Biraz daha gelişsin. Burada yine Astro'dan aldığım tür var. Bunu ben biraz arkada unutmuşum. Boyu, formu bozuldu. Şurada Blue Bean'im var. Bunu sulamadım. Burada Blackberry'm var. Bunlar sulanacak bekliyor. Çok kötü gibi duruyorlar ama en son suladığımda yağmur yağdığı için sulamamıştım. Yavaş yavaş sulamam gerekiyor. Şurada da güzel bir türüm var. Şurada Pink Berry diye geçen bir türüm var. Bonsai'm var. Şöyle bir türüm var. Bunun çoğunun isimlerini unuttum. Hatırlamıyorum bile. Şurada benim Orion vardı hatırlarsınız. Toprağını değiştirdim. Kellesini aldım. Anaç kısmını zaten dikmiyorum genelde. Ben gençleştirme yapıyorum. Diğer anaç duruyor tabi. Şuradaki kızımı da göstereyim. Unculatam. Burada yine madibalarım var. Bakın o renkli madibalardan eser yok. Şu kızım da aynı şekilde. Hatta bakın dikecek yere bulamayınca bunu da şuraya sokuşturmuşum. Burası da böyle arkadaşlar. Şunu Mustafa'ya verecektim ilk buluşmamızda hatırlarsanız. Ona vereceğim yapraklar vardı. Bunu burada unutmuşum. Kaldı. O da büyüdü. Vermiyorum Mustafa. O benim artık. <laughs> Burası da bu şekilde. Bakın şöyle bir şey göstereceğim. Hatırlarsanız şu türüm sallanıyordu. Ben bunu dolu dolu bir kere suladım. Bakın. Tamamen kök yapmış. Böyle o yanlı bu yanlı sallanmıyor yani. Güzel bir şey. Kaktüs çiçeği göstermeyin dedim. Kaktüs çiçeği çıktı bu aradan. Gözüme çarptı.
Burada yine Peach Bright'ım var. Dediğim gibi biraz böyle geniş bir yere yerleşebilirsem, sera muhabbetim var yani. Bu yavruları hep ayıracağım. Tekrardan bunu üretip satışa koyabilirim. Tabii şu an ben satış yapmıyorum biliyorsunuz. Sadece toprak ve saksı almak için elimdeki türleri bazen sattığım oluyor. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de görün burayı. Bura ön balkon. Camlar filtreli. Öyle güneş görmüyor. Şu an camlar kapalı diye şey yapmıyor. Şu karşı camı açıyorum. Bu kanatların hepsini açıyorum. Sabah güneşini alıyorlar. Bu öğleden sonra da esinti ve rüzgar alıyor burası. Burası da bu şekilde geçinip gidiyoruz. Şöyle göstereyim biraz da. Balkondan şimdi çıkarken şöyle bakın, burası bizim ev. Şöyle balkondan çıkarken hemen şöyle sağa dönünce insanın içi açılıyor. Benim yazın en sevdiğim ortam bu taraf. Kışın da arka taraf güzel oluyor. Hem renkleniyor hem de orada daha rahat oluyorum. Burada çünkü gelen giden olduğu için balkonda oturak dediklerinde anca 2 veya 3 kişi oturuyor. O arada annem tabi hazır kıta hemen laf çarpmaya hazır da bekliyor. <laughs> Doldu her yeri diye. <laughs> Öyle arkadaşlar işte. Geçinip gidiyoruz annemle. Burada orkidelerim var. Bayağıdır göstermemiştim orkidelerimi size. Bakın bu orkideyi 14 Şubat'ta aldım. Hala hiçbir çiçeğini öldürmedi. Biraz renk atmış olabilir ama çok şey değil yani, böyle gözü yoracak bir şekilde renk atmadı. Bakın renkleri bu şekilde. Şunları bende açtı. Yani hala şaşıyorum. Kaç ay oldu? Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 4-5 ay olmuş yani. Bu beyaz orkidem de ondan önce açtı. Bakın hala aynı. Yani şuradan sadece 3 tane yaprak, pardon çiçek şey yaptım. Mesela şu şekilde göstereyim. Şu arada. Şöyle cansızlaşıyor ya arkadaşlar. Bundan daha kötüydü işte. Öyle çürüdü, attım. Hala çiçekleri üzerinde. 4-5 aydır çiçekli bunlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Tek yaptığım şey kızılçam kabuğu. Bunları ormandan annem getirmişti. Bakın şurada kökler var. Çok güzel taze kök yapıyor böyle altta. Şu şekilde cam fanusa koyuyorum ben arkadaşlar. Haftada bir kere veya iki kere yarım çay bardağı dibine su bırakıyorum. O suyu zaten kendisi çekiyor. Bakın yaprak açmaları devam ediyor. Şu yaprakları çıkardı. Şurada bu yaprak. Şurada geliyor mesela. Bu mesela iki yaprak çıkardı şöyle. Gayet güzel bir şekilde gelişiyorlar. Kökler de sağlıklı. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar taze kök. Bakın şöyle pembeli, uçları pembe pembe. 3 tane kök yapmış mesela görünürde. Şurada da var aynı şekilde.
Siz de orkideleriniz eğer güzel form alsın istiyorsanız böyle mesela sabah güneşi bizim şuradan geliyor, şu perdenin olduğu kısımda. Ben açıyorum hafiften. Çaprazdan şöyle buraya vuruyor. Burası bayağı aydınlık oluyor. Şu an güneş dolaştığı için perdeler yanmasın diye güneşliği çektik. O yüzden böyle karanlık gözüküyor olabilir. Ama bu kısmı hani sabah güneşini batıya doğru dönerken o arada gördüğü zaman güneş ışığı çok güzel gelişiyor. Dediğim gibi bunda da bana göre püf nokta oldu bu. Kişiye göre değişir tabi. Cam fanusta şeffaf bir şekilde köklerin ışık ve güneş alabileceği şekilde konumlandırıyorum. Gayet güzel gelişiyor. Hatta şöyle bir şeker kutusu bulmuşum. Onun içine koymuşum bir tanesini de. Cam fanus denk gelirse işte şey yapıyorum. Dediğim gibi hatta bakın şunu ablam geçen gün getirdi. Üstte bir tane müşterisi taşınıyormuş. Fazla olan eşyalarını işte böyle vermiş ablama. Ablam da almış. Bana arkadaşım çiçek dikiyor diye. Şuna da bakacaktım. Ben bunu normal şey yapmadım ama. Bunu yeni diktim. Bu da bakın şöyle taze yeşil kök çıkarmış. Bakın şu aralardan gözüküyor mu bilmiyorum. Şuradan ya dal geliyor ya kök geliyor ama muhtemelen şuradaki şu soldaki iri olan kök ama şu aradan bir tane çiçek dalı geliyor gibime geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, imkanınız varsa ormandan <clears throat> çam kesimi oluyor bilirsiniz. Çamların dış kabuklarını böyle motorla temizliyorlar ya, böyle toprak haline geliyor. Biraz incesini, biraz böyle ufak parçacıklarını alın. Orkideler gerçekten ormandaki kabukları çok güzel gelişiyor. Zaten orkide bakımı ve üretimi yapan kişiler kızılçam kabuklarını yurt dışına ithal edildiğini söylüyorlar. Özellikle Sola Plant var, bilirsiniz belki Yalova'da. O söylemişti, oradan kulağıma aşina. Bir deneyeyim dedim, ne kaybederim ki dedim hani. Vallahi ormandaki orkide toprağında daha güzel gelişiyorlar. Mesela bu benim orkidem bir senesi geçiyor herhalde. Bu belki de 5. çiçek açışı beyaz orkide. Ve her seferinde de 2 ayda bir çiçek açıyor mesela. 2 ayda bir derken de 4-5 ay çiçekli kalıyor. 2 ay sonra bir daha çiçek açıyor. Öyle bir faydasını gördüm yani. Bu arada şurada bir tane Sansevieria var. Bunu da size göstereyim. Bu bodur Sansevieria. Yavrusu hala büyümedi. Çünkü bunun toprağını ben eski bir toprak kullandım. Yavaş gelişiyor zaten diye. İşte elimde değmedi bir daha toprağını değiştirmeye. Burası da bu şekilde.
Burası da sabah güneş alan cam önü. Bakın burada bir türüm var. Çok güzel bir tür. Şöyle iki yavru vermiş. Burada yine bir tırnak türüm var. Burada tek bir yavru vermiş. Şu türüm de biliyorsunuz Sempervium'a benziyor ama değil. Magma Perle diye geçiyor. Bu türüm de geçen sene şu yavruları verdi. 1, 2, 3, 4, 5. 2-3 tane de ben hediye ettim. Yengeme falan göndermiştim onlar. Bu sene de 1, 2, 3, 4, şurada 5, 6, 7, 8, 9, şunda beraber 10, 11 tane bebeği var. Hatta şu 12. Bayağı bereketli bir tür. Bu türüm de yine Agobatis türlerinden. Bu da 3 tane yavru verdi. Hatta dördüncüsü geliyor. 2 burada var. Biri şurada, biri şurada. Bir tane şurada, bir tane de burada var. Burada da yine bir türüm var. Bu türüm sallanıyor. Buna bir bakım yapmam gerekiyor. Kafasını tartmıyor çünkü. Damla bana bunun kellesini al demişti ama kıyamamıştım. Burada yine koloratom var. Bunun yavrusu tek bir tane. Diğer bir koloratom burada. Yine burada agovatisim var. Şurada yine Blue Lotus'um var. Bakın çiçeklendi. Bunu ilk defa çiçeğini göreceğim için kesmedim. Tamamen çiçeklerini açsın diye. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle beyaz beyaz çiçekleri var bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Burada yine bir ebonim var. Yine burada bir türüm var. Bunun adı aklıma gelmedi. Şöyle bir türüm var. Hemen burada Orion'um var. İlk defa Orion'umun yavru verdiğini görüyorum. Bakın yavru vermiş. Burada Trail Perle diye bir türü var. Trail bir şey aslında da perle miydi? Öyle bir şeydi. Burada yine Kubit'im var. Kubik mi? Kubit mi? Öyle bir tür. Bunu da toprağına bu sene değiştirmem lazım. Bayağı bir burada kaldı. Burayı geçelim. Gürültü kirliliği başladı çünkü burada yine. Şöyle son olarak da burayı gösterdim size. Şimdi arka balkona geçeyim. Burası da mutfak balkonu. Dediğim gibi arka balkonun orası çok aşırı güneş aldığından pişiriyor. O yüzden sığmayan türlerimi de bu arka balkona aldım. Burada yine Nilüfer ablamın Sedum Burrito'su var. Dün gene bir tanesi kopmuş. Kopa kopa bir şey kalmadı zaten. Kendi kendine kopuyor bu. Bakalım Nilüfer abla gelene kadar kelaynağa dönmese bari. Burada yine özel bir türüm var. Helkeye dikmiştim. Helkek diyorum hala. Aslında bu manda yoğurdu almıştık. Onun kabı. Burada yine kristal agovadisim var. Bunu da bu saksıya dikmiştim.
Burada yine en son alıp diktiğim türler var. Succulent Daylight ve Ayfer'in çiçeklerinden gelen türler var. Şurada yine Sion ve Regata var. Bu da hatırlarsanız teyzemin oradaydı. Gelişmiyordu. Buraya almıştım toprağa neyse. Şurada yine kestiğim orbiculatam var. Hemen burada Krasula para ağacım var. O minyatür olan minör diye geçiyor. Bu da şöyle bakın. Gövde yapısı bu şekilde. Tam gözüküyor mu? Evet. Bu da gelişmeye başladı. Bakın zaten belli oluyor üstünden de. Burada da hemen şöyle şu türler hobi bahçemden almıştım. Serap Hanım'da. Şurada yine bir ebonim var. Şurada bir türüm var. Bunu toprağa da artık keçeleşti. Onu çıkartmam lazım. Burada yine bir türüm var. Adı Blue Elf veya Apple böyle bir şeydi. Şöyle bir türüm var. Bu da çiçek açtı. Çiçek minyatür bir tür. Çiçeği görmek için kesmedim. Bakın şöyle havai kök yapmış. Muhtemelen artık toprağın besini tükendiği için toprağımı değiştir diyor bana. Burada yine lodon var. Yine salmonum var. Bakın ne hale geldi. Yemyeşil oldu. Yine burada böyle bir türüm var. Hemen burada fulminatam var. Şöyle bir türüm var. Şöyle bir tırnaklı türüm var. Bakın. Şurada blue neydi artık bilmiyorum, bunu unuttum. Esterim var. Onları göstereceğim. Ayağımın altını boşaltıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Esterim bu şekilde. Bunun rengi güzel. Bu da Silver Star diye mi geçiyordu? Neydi bu? Java Star pardon. Şöyle bir türüm var. Hemen burada çift kafalı türü. Şuradan bir variegata gelmiş. Nasıl ettiyse. Şöyle bir tırnak türüm var. Burada yine Magic Neck diye bir türüm var. Burada yine böyle türüm var. Yavrulu türüm var. Şurada da klavatım var. Klavatımı da şuradaki havalandırma borusuna ip astım. Oraya bağladım. Burası da bu şekilde. Burada da yine çok eski türlerinden bir tür var. Şöyle porselen saksıda. Bakın bu da bordo gibi, kırmızı gibi bir şey olmuştu kışın. Yavaş yavaş form bozuluyor. Bu da yine kırmızılıklara gidiyor. Şurada bakın lolon var. Altı bebek dolu demiştim. 3 yavru burada var. 2 yavru da bu altta var. Biri gözükmüyor. Şurada yine kristat olan bir türüm var. Şöyle bir türüm var. Ama bunun renkleri fena değil. Çünkü burası da biraz daha serin. Burası mutfak camının önü. Şöyle devam ediyor burası.
Bu şekilde arkadaşlar burası da bakın. Lola aslında daha pembe de ekranda daha farklı çıkıyor. Şu pembelik insanı bitiriyor tabii. Burası da bu şekilde. Evet, burası da arka balkon. Burada da Nilüfer ablamın bana hediye etmiş olduğu Variegata kaktüsü var. Bakın şu dalı, sağdaki dalı kıştan yaptı. Oradan iki yavru daha geldi. Sol taraftaki de yeni büyümeye başladı. Hemen burada da Santa Mariana mı öyle bir şeydi. Bu da yine Nilüfer ablanın hediyesi. Bakın o da yavru vermeye başladı. Çapraz çapraz yavrular bakalım. Hemen burada da annemin biberleri var. Tohumdan yetiştirdi. Charleston biberin kırmızı tarzında olanı var ya, böyle çemen tarzı yapıyorlar hatta acuka gibi. O tarz biberden tohumdan yetiştirdi. Zaten benim sukulent topraklarıma kullanmış. Ben diyorum yukarıdan poşetimi açmışım. Söylemiyordu ben yaptım diye. Burada da yine bu sukulentlerim var. Dediğim gibi bunları buraya alıştırmak için, yazın alıştırmak için daha doğrusu almadım. Bakın bunu annem gene buraya çıkartmış koymuş. Bu da köklendi, bekliyor, dikilecek. Toprağım yok diye şey yaptım da yine şöyle gölgeye koyayım, güneş yakmasın. Burada yine bu türlerim var dediğim gibi. Şu kısım var. Şurada bir yaprak kalmış. Şurada da bir yaprak sararmış. Neyse bunları ben sonra alayım. Tehlikeli iş yapmayalım. Burada yine şöyle pembiş bir türüm var. Bakın şu türüm çok güzel bir morlaşıyordu. Bu da yeşerdi. Yine çiçek sapı çıkartıyorlar. Artık gına geldi vallahi. Burada yine Succulent Daylight'tan aldığım türüm var. Bakın bunlar da biraz palazlandılar. Burada yine yapraktan yetiştirdiğim First Lady'm var. Şu alt yaprağını alalım. Onun dışında yine burada bir kırıtılan var. Şu tarafta diğer türlerim var. Oraya uzanamıyorum. Şöyle göstereyim. Buradaki türlerim de böyle. Bakın anteris dediğim türler nasıl renkleri kayboldu. Hepsinin rengi gitti. Ama yine şunların renkleri duruyor tabi. Burası da böyle. Burayı boşalttım dediğim gibi. O çiçekli şeyi buraya getirdik. Böyle camın önüne doğru sıraladık. Bu tarafa doğru devam ediyor. O tarafa artık ulaşamıyoruz dediğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Teyzeme bakacağım. Geldiyse eğer oradaki çiçeklerimi de çekeceğim sizlere. Burada da teyzemin balkonundaki sukulentlerim var. Bunların da keyifleri gayet yerinde. Ama hafif renklenmeleri gitmiş. Şöyle göstereyim. Yeşile dönmüşler. Doğal olaraktan renk kayıpları var. Ama olsun, bunlar yazın daha güzel gelişiyor. Kışınsa o gelişmenin sonucunda daha da güzel renkleniyorlar. Şöyle buradan da çekeyim size.
Bu şekilde bunlar da gayet iyi durumdalar. Teyzemin çiçeklerini çekemeyeceğim çünkü orası müsait değilmiş. Burayı çekip videoyu sonlandırayım. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı, hype puanı vermeyi unutmayın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.